Selamlar canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes çok iyidir. Hepinizi çok özledim. Maalesef depremden ötürü bayağıdır video atmak istemedim. İçimden gelmedi açık konuşmak gerekirse. Depremde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara sabır diliyorum. İnşallah hani depremzedeler içinde bundan sonrasının çok güzel olacağını düşünüyorum. Böyle dua ediyorum. Elimden maalesef sadece dua etmek geliyor. Tabii tatsız konular bunlar. O süreçte ben elimden gelen yardımların hepsini yaptım. Elimden ne gelirse yaptım. Hala da yapmaya devam ediyorum. Yani elimden ne gelirse yapmaya da devam edeceğim. O yüzden bu konu hakkında çok fazla konuşmak, yorum yapmak istemiyorum. Çünkü negatif düşünceler sürekli beni içine doğru çekmeye başlıyor böyle konuları konuştukça. O yüzden şu an sildik, attık bütün kötü durumları. Bugün sizinle günlük egzersiz rutinimi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Her gün yaptım, her gün düzenli olarak yaptığım egzersizlerin hiç değilse belirli bir kısmını sizinle paylaşmak istiyorum. Neden belirli bir kısmı? Çünkü bütün hareketleri tek başıma yapamıyorum. Tek başıma yapabildiğim hareketleri size göstereceğim. Spor yaparken çok sıkıldığım için yanımda bilgisayarım var ve film izleyeceğim bir yandan da yaparken. O yüzden bu video sesli olmayacak, müzikli olacak. Siz de sadece izleyeceksiniz. Hadi bakalım, size iyi izlemeler, bana da iyi sporlar.
Şimdi size benim kasılmalarıma ve kasılma ağrılarıma çok iyi gelen bir hareket göstermek istiyorum. Fizik tedaviye gidenler bilir. Normalde kasılmalara ve kasılma ağrılarına en iyi gelen şey gerilme hareketleridir. Maalesef ki gerdirme hareketlerini tek başıma yapamıyorum. Her zaman annemle de yapamıyoruz. Her zaman fizik tedavide alamıyorum maalesef. Uzun bir süredir de zaten fizik tedaviye gidemiyorum. Şu anda kendi fizyoterapistimin boş olmasını bekliyorum. Ona gitmek istiyorum. O yüzden de evde artık kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yine bu hareketi de kendisinden öğrenmiştim. Ben fizik tedavi alayım almayayım, normal zamanda da zaten benim kasılmalarım çok fazla oluyor ve ağrılarım hiç geçmiyor neredeyse. Ama düzenli fizik tedavi gördüğüm dönemlerde tabii ki de azalıyor. Ama yine de fizik tedavi haricinde de benim kasılmalarım olduğu için o fizyoterapistim bana bu hareketi önermişti. Şöyle, ben tek başıma şimdi bacaklarımı geremediğim için bana demişti ki bacaklarının üzerine otur. Ben dedim abi nasıl yapacağım, ben bacaklarımın üzerine oturamıyorum. Hele de skolyoz ameliyatı olduktan sonra omurilik böyle şey ya, kaskatı kaldı yani, oklava yutmuş gibi tabiri caizse ve sopa yutmuş gibi kaldığım için bacaklarımın üzerine oturmamın imkanı neredeyse yok. Gerçekten yok yani. Yani müthiş bir ağrı oluyor bacaklarımın üzerine oturmaya çalıştığım zaman da. Ama benim fizyoterapistim dedi ki bacaklarının üzerine oturmaya çalışırsan ağrıların geçer, gerilmelerini yaparsın, ağrıların normale göre çok daha azalır. Ben de onun dediğini yapmaya çalıştım. Yaptım da. Bu hareketi her yaptığımda ona dua ediyorum gerçekten. Çünkü gerçekten mükemmel bir hareket. Bana çok iyi geliyor, bana çok büyük faydası oluyor. Bacaklarımın ağrıları size yüzde verecek olursam %60 oranla bayağı azalıyor. Gerçekten. Hani o sızlaması, o böyle kas ağrısı, o tatsız ağrılar olur ya, bilirsiniz. O ağrılar %60 derecede bende azalıyor. O kalan %40 da kasılmalarım maalesef devam ettiği için kalıyor.
Ama ben bunu kasılma esnasında da yaptığımda yine kasılmalarım ve ağrılarım bayağı bir azalıyor. Ama kasılma esnasında bu hareketi yapmak birazcık tehlikeli olabilir, haberiniz olsun. Çünkü belirli bir dengeye sahip olmanız gerekiyor. Hiç değilse bunu kendim için böyle <laughs> söyleyebilirim. Benim bacağım kasılırken böyle atıyor. Şöyle atıyor yani. Böyle sürekli atıyor. Kendi kendine hareket ediyor gibi düşünün bacağıma. Hani o süreçte yaparsam ve benim dengem iyi olmazsa ben böyle sanırım sırt üstü giderim yani. <laughs> Hareketi daha iyi gösterebilmem için kamera açısını değiştirmek zorunda kaldım. Şimdi harekete başlıyorum arkadaşlar. Emekleme pozisyonuna geçiyorum. Hani tam bir oturmayı yapamıyorum. Oturmaya çalışıyorum. Gerildiğini hissediyorum. Sonra serbest bırakıyorum. Ay. <laughs> Sonra da böyle devriliyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü dengesizim. Dengem yok. Belirli bir dengem yok yani. Artık onu da fizik tedaviyle hallederiz ya. Neyse hadi geçelim diğer harekete. Bu bugün size göstereceğim son hareket olacak. Çünkü kalan hareketleri annemle beraber yapmam gerekiyor. Tek başıma yapamıyorum. Daha önceki videomda belki hatırlarsınız. Benim bir fizyoterapistimin elinden tutarak mekik hareketim vardı. Şimdi onu yapacağız. Bu sefer fizyoterapistimin elinden tutmuyorum. Yatağımın kenarından tutacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu hareket için de belirli bir fizyoterapistim olmadığı için şu anda yanımda yatağımın başından destek aldım. Ondan tutarak bu hareketi yaptım. Normalde fizyoterapistlerimin önerdiği kalkabildiğim kadar kalkmak. Yani kendimi zorlamamak. Bu kadar yani. Kalkabilmek. Çünkü sırtımda platin olduğu için. Ama çok zorlandığım bir şey değil şimdi bu yaptığım. Ben aldığım fizik tedavide fizyoterapistimin kolundan böyle tutup bu seviyede kalktığım için şimdi yatağımın başından tutup kalkmakta bir sakınca görmedim ben. O yüzden yaptım. Ama tabii fizyoterapistle koordineli olarak yapmak daha sağlıklı. Siz benim yaptığımı yapmayın. Siz benim dediğimi yapın. Evet, spor videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Önümüz Ramazan. Buradan herkesin Ramazan'ını kutluyorum.
11 ayın sultanı geldi. İnşallah kavuşmak da nasip olacak. Ben de bu Ramazan ayında inşallah oruç tutmayı çok istiyorum. Niyetlendim. Bakalım. Normalde sağlık sorunlarımdan ötürü tutamıyordum. Böbreklerim susuz kaldığında çok ağrıyordu. Ama bu sene niyetlendim. Bakalım, deneyeceğim. Kendimi zorlayacağım. İnşallah benim için her şey çok iyi olur. O yüzden sporlarımı da gece ya da akşam iftardan 1-2 saat sonrasında yapmayı düşünüyorum. O süreçlerde video çeker miyim, atar mıyım spor yaparken bilmiyorum. Çünkü hem çekim yapmak hem de spor yapmak benim için gerçekten zor oluyor. Bugün sadece sizinle paylaşmak istediğim için çektim. Gerçi yaptığım bütün hareketleri de çekip atamıyorum maalesef. Çünkü tek başıma yapabildiğim hareketler var, tek başıma yapamadığım hareketler var. O yüzden sadece yapabildiklerimi böyle çektim, size gösterdim. Şimdilik maalesef bununla idare etmek zorundayız. Ama size şöyle bir sözüm olsun. Tekrardan fizik tedaviye başladığımda hiç değilse bir tane seansımı baştan sona kadar çekeceğim ve atacağım, paylaşacağım sizlerle. Şimdilik benden bu kadar. Ben kaçtım. Öpüldünüz. Videomu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Yorum atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.